Go. They gon' force me to lose my control. Niggas ain't ready to walk down the road. What? Fuck this so see man, we taking shit over. I've been doing business, I play with the owners.
Selam agalarım, nasılsınız? Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte belki de kanalın en çok izlenen videolarından birisi olan düşük sistemler için online oyun serimizin 4. videosuyla karşınızdayım dostlarım. Cidden güzel bir video olacağından, mükemmel oyunlara sahip olacağınızdan ve çok eğleneceğinizden emin olabilirsiniz. Dostlarım, çok fazla da video uzatmak istemiyorum. Hemen oyunlara geçmek istiyorum. Ama ondan önce Instagram sayfam olan whakan05'e gelmeyi ve Discord sunucumuz olan Marjinal Tayfa'ya katılmayı unutmayın ki benle, bizlerle ve dostlarımızla sohbet edebilirsiniz dostlarım. Eğer düşünceleriniz veyahut da video fikirleriniz veyahut da geliştirmemi istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmında belirtebilir ve diğerlerini zaten yapacaklarınızı biliyorsunuz. Başka da aklıma bir şey gelmiyor kanka. Güzel bir video ile karşındayım. Bu arada bildirimleri açmayı unutma, bak o da aklıma geldi. Diyeceğimiz farklı bir şey yok dostlarım. Hadi videoya geçelim o zaman. Let's go. Listemizdeki ilk oyun tabii ki de güzel bir FPS oyunu brom. Başka ne olacaktı zaten ki suyumla birlikte de çok güzel bir şekilde anlatacağımdan emin olabilir. Bu ismi söyleyince bana LoL'deki Xerath isimli karakter aklıma geliyor nedense, bilmiyorum. Her neyse. Ücretsiz ve açık kaynaklı birinci şahıs ve video oyunu dostlarım. Oyunda inanılmaz bir FPS modu ve grafik ve oynanışı ile birlikte de göz alıcı olduğu söyleniyor. Oyun Unreal Tournament adlı, bilenler bilir ve bir önceki videomda da bunu söylemiştim zaten, üstteki i butonundan bulabilirsin. Ona çok benzemekte. Yani o oyunu oynayanlar büyük ihtimalle bu oyunu hiçbir şekilde yadırgamayacaktır. Oyunun desteklediği Linux işlemcisinde bile çalışıyor. Oyunda birçok mod bulunuyor dostlarım. Bunların dışında en çok ilgi gören mod CTF modu. Karşı takımın bayrağını kazanmaya ve karşı takımın bayraklarını ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde oyunu kazanıyor veyahut da kaybediyorsunuz. Bunun dışında oyunda 16 farklı modun bulunduğunu söyleyerek geçiyorum bir sonraki oyuna dostlarım. Brom, sizin orada havalar nasıl bilmiyorum ama burada inanılmaz berbat bir hava var. Üzülüyorum kanka. Kötü. Kötü bir hava kanka, konuşamadım yani. Hadi geçelim bir sonraki oyuna. İkinci güzel oyunlarımızdan birisi de benim de çok tuttuğum, listedeki en iyi oyunlardan birisi dediğim oyun. Oyunun adından anlaşılacağı üzere Path of Exile. Yani dostlarım, Exile isminden de anlayacağınız üzere oyun sürgün anlamına geliyor. 4 tane karakterimiz var dostlarım. Hepsi yaşadıkları diyarlardan sürgün edilmiş, hayatta kalmaya çalışan kişiler. Bunların tek bir ortak noktası ise dostlarım, sürgün edildikleri Very Castle, Very Class veyahut da her neyse. O yerde hayatta kalmaya çalışmak, dış düşmanlara karşı kendilerini savunmak ve olabildiğince güçlenmek dostlarım. Online bir şekilde oynayabildiğiniz bu oyunu kesinlikle arkadaşlarınızla birlikte çok eğleneceğinizi ve hepinize önerdiğimi söylüyorum. Eğer videoyu yine buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Ama bildirimleri açmayı unutma. Çünkü videolardan ilk sen haberdar olabilirsin ve yorum kısmına ilk yazabilirsin dostum. Ve kanka bu arada iyi yorum atan dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Onların yanıcıklarından öpüyorum. Başka da bir şey demeden 3. oyunumuza geçiyorum bro. Lan canım acayip Nescafe latte çekiyor. Lakin bime inmeye o kadar üşeniyorum ki yani Nescafe latte içmemek için su içiyorum bro. Her like 1 lira, öyle bir şey mi demem lazım yani, bilmiyorum.
Üçüncü oyunumuz Brom APB Reloaded. Zaten dostlarım bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur veyahut da bilmeyenler için cidden güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyunda hiçbir türlü aksiyonun bitmediğini, bitmek tükenmek bilmediğini oyuncular zaten bizzat söylüyor. İnanılmaz bir FPS oyunu olduğunu, lakin dostlarım şu şekilde bir eksik yönün olduğunu da söyleyebilirim. Oyunda seviye atladıkça veyahut da zamanla oynadıkça gelişebiliyorsunuz. Bu yüzden karşınıza sizden teçhizat ve silah anlamında güçlü rakipler geldiğinizde biraz siniriniz bozulabilir.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Ve hatta görev başındayken merminiz biterse sinir küpü olabilirsiniz ve adama şunu söylemek zorunda kalabilirsiniz.
At o silahı, teslim ol. Sen benim yarrağımı ye.
Yeriz yeriz diyeceğiniz şekilde bir moda girebilir ve oyundan zevk alabilirsiniz dostlarım. Arkadaşlarınızla oynarken hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bana da bir like atarsan ben de çok büyük bir şekilde eğlenmiş olacağım brom. Onun dışında da başka bir şey yok zaten kanka. Bir sonraki oyuna geçeceğim. Lakin seninle biraz muhabbet etmek istedim brom.
Ya bir siktir git ya.
Brom, Starbucks'a gidenler içtiği kahveyi yazabilir mi lütfen? Saçmalığa bakar mısın? Yorum kasmış oluruz biraz. Çünkü ben hiç gitmedim brom.
Allah belasını versin böyle hayatın.
Dördüncü oyunumuz belki de birçok kişinin bildiği, benim de çok uzun zamandır bildiğim Black Squad. Dostlarım Steam'de ücretsiz olan ve inanılmaz bir aksiyon FPS oyunu. Oyunun ana mantığı oyuncular yeteneklerine ustalaşıp, stratejilerine ustalaşıp, arkadaşlarınızla birlikte mükemmel stratejiler kurarak modlar, haritalar ve silahlar aracılığıyla inanılmaz bir şekilde eğlenebileceğiniz süper bir FPS oyunu. Hepinizin bu oyunu oynamasını öneriyorum. Steam'den ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğiniz bu oyunu açıklama kısmındaki linkten indiremeyeceksiniz.
He?
Çünkü açıklama kısmında yalnızca bir link var ve benim Instagram sayfamın linki dostlarım. WHakan05'e gelmeyi unutmayın brom. Hepinizi orada bekliyorum. Gelenler bir de DM'den ne haber kral falan yazarsa çok sevinirim. Çünkü geldiğinizden haberdar olmak isterim dostlarım. Bunun dışında diyeceğim hiçbir şey yok. Son oyunuma geçmeden önce brom, yapacaklarını sen biliyorsun. Benim söylememe gerek yok. Ben sadece hatırlatmak istedim. Hadi geçelim son güzel oyunumuza. Lan YouTube da son zamanlarda bize önerilenleri çıkartmıyor. Hayır kardeşim, bir sorunun varsa ilet yani. Anlamış değilim. Son oyunumuz buralarım son zamanlarda da oldukça popüler olmuş olan Blazing Sails korsan oyunu. Arkadaşlarınızla birlikte 4 kişilik mürettebatla oynayabileceğiniz, inanılmaz gemi geliştirerek savaşabileceğiniz süper bir oyun. Dostlarım arkadaşlarınızla oynarken eğleneceğiniz, aynı zamanda da yarı çaplı da olsa RP yapabileceğiniz, karakterinizi kendinize göre tatmin edebileceğiniz. What the fuck?
Really nigga?
Karakterinizi kendinize göre tasarlayabileceğiniz inanılmaz bir oyun. Hele ki korsan veyahut da gemicilik oyunu seven arkadaşlar için ve savaş seven arkadaşlar için inanılmaz derecede grafikler olan, mükemmel grafiklere sahip, benim düşünceme göre de bu listedeki en iyi oyunlardan birisi olan bir oyun dostlarım. Hepinize bu oyunu öneriyorum. Kesinlikle indirmenizi tavsiye ediyorum. Hatta dostlarım bu oyunu indiren arkadaşlar varsa yorum kısmında da belirtebilir. Çünkü bu oyun bende de var dostlarım ve birlikte oynama şansı yakalayabiliriz. O zaman kendinize iyi bakın dostlarım. Videonun sonuna geçelim. Yorulmadım, dans ettim Angarya'da.
Her günü duman ettim Angarya'da.
Selam agalarım, nasılsın? Umarım iyisindir. Videoyu bitirdik lakin ben daha bitmedim. Daha da konuşacağım. Eğer cidden bu sahneye kadar izlediysen çok çok teşekkür ediyorum. İnanamayacağın kadar beni mutlu ettin. Eğer dostum videomu beğendiysen, kanalımı beğendiysen, beni beğendiysen, beni sevdiysen, beni beğendiysen Beni sevdiysen videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve isteklerinizi, görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın.
Really nigga?
Instagram adresim olan whakan05'e gelebilirsiniz dostlarım. Geldiğiniz haber ederseniz de GT yapma şansım olabilir dostlarım. Bunu da söylemekte fayda var. Bunun dışında bir sonraki güzel videolarda video fikirlerinizi de kesinlikle belirtmeyi unutmayın ki sizlere göre, sizlerin düşüncelerinize göre video çekebileyim. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Ben bu video bittiği anda gidip kendime bir kafe latte alacağım. O kesin bir şey zaten. Onun dışında suyumla birlikte sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bak dostum. Kendinize iyi bak.
Really, nigga?
Kendine iyi bak dostum. Bir sonraki sıkıcı, güzel, ateşli, seksi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal, güzelce kal. Bay bay. Kanka bugün hava ne kadar kötü ya. Ya video çektikçe enerjim düşüyor. Anlayamadım. Saat 6'da bu kadar da karanlık olmaz bir hava yani. Nerede yaşıyoruz bro? Hani İsviçre'ye taşınmanın vakti geldi mi anlayamadım yani. İsviçre'de olan bayanlar DM atabilir sadece konuşmak için. <laughs> Bay bay. <laughs>
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best.
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.